Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim eğer kabul ederseniz. Bugünkü videomda Türk Telekomünikasyon ve Zorlu Enerji'nin yayınladıkları bilançolarında statik üslupla kendi yaptığım Excel programında çıkan verileri sizinle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız buyurun başlayalım. Türk Telekom ben bu videoyu çektiğimde kırk altı lira kırk dört kuruş fiyatı var. üç milyar beş yüz milyon ödenmiş sermayesi, yüz otuz beş milyar öz sermayesi, sekiz milyar üç yüz doksan milyon esas faaliyet karı, üç milyar dokuz yüz yirmi bir milyon dönem karı, sekiz milyar yedi yüz kırk dört milyon esas faaliyet karı var. Bu karlılıkla hisse başına fiyatı bir lira on iki kuruş. Ama dinamikçiler yedi lira otuz dört kuruş göstermişler. yüz dokuz milyar lira net satışı var. elli dört milyar lira dönen varlıkları, elli bir milyar kısa vadeli borçları var. yüz sekiz milyon lira toplam borcu var. Türk Telekom'un olması gereken gerçek fiyatı otuz sekiz lira altmış kuruş. Gerçek fiyatın üzerinde fiyatlanıyor borsada. Defter değeri otuz sekiz elli dokuz. Yani burada yuvarlamış otuz sekiz altmış demiştik. Cari piyasa değeri bölü defter değeri bir yirmi. F K'sı kırk bir kırk beş. Dinamikçiler altı yirmi altı yapmış. Bu karlılıkla fiyatı otuz altı lira doksan dokuz kuruş hedef gösteriyor. kırk altı kırk dört cari fiyatı var. otuz sekiz elli dokuz defter değeri fiyatı var. bir yirmi piyasa değeri bölü defter değeri var. kırk bir kırk beş F K'sı var. Yedekler toplamı yüz otuz bir milyar beş yüz altmış üç milyon. Net işletme sermayesi üç milyar kırk sekiz milyon. Yatırımcı uzmanları, borsa uzmanları net işletme sermayesinin burada olduğu gibi artıda ve yüksek olmasını tercih ediyorlar. Öz sermayesi yüz otuz beş milyar, piyasa değeri yüz otuz iki milyar, firma değeri iki yüz yetmiş milyar. Neden iki yüz yetmiş milyara çıktı firma değeri derseniz yüz sekiz milyar borcu da eklediğiniz zaman o rakam çıkıyor. Cari verilerine bakıyorum. kırk altı kırk dört hazır fiyatı var. Şu anda borsada satılan fiyatı. otuz sekiz elli dokuz defter değeri fiyatı var. bir yirmi piyasa değeri bölü defter değeri var. kırk bir kırk beş F K'sı, üç milyar kırk sekiz milyon net işletme sermayesi. Buraları anlatmıyorum. İndirgenmiş nakit akımlarından biri diyor ki yirmi altı altmış yedi lira olacak benim fiyatım, borsadaki fiyatım yüksek. Esas faaliyet karına bakan indirgenmiş nakit akımları da diyor ki benim fiyatım otuz altı yetmiş sekiz olacak, borsadaki fiyatım yüksek. Olması gereken gerçek değer diyor ki benim fiyatım otuz sekiz elli dokuz. Borsadaki fiyat yüksek. Ben bunu taşıyamıyorum. Bu hamallık olarak bana ağır geliyor. Bu fiyatın benim rakamlarıma kadar geri çekilmesi lazım diyor. Hedef otuz yedi lira. Rasyo yaptık. Ne olur? otuz dört lira yetmiş altı kuruş olur.
Yani bilanço diyor ki borsadaki fiyatım benim yüksek. Benim rakamlarım otuz beş otuz altı lira civarına kadar çekilmiş. Türk Telekom'un grafiğine baktığımız zaman yukarı doğru bir karlılıkta açı yapmış ilerliyor gibi gözüküyor. Ama sonra yorulmuş. Haziran iki bin yirmi dörtten bu tarafa yerinde sayma, konsolidasyon, toplanma faaliyetlerinde bulunuyor ama fiyatta biraz geri çekilmiş. Hissesi elinde bulunanlar için söylüyorum. kırk üç lira on iki kuruşun altına dikkat edecekler. Eğer fiyat kırk üç on ikinin altına inerse şirketten çıkmayı ciddi ciddi düşünsünler. Yukarıda ilk dikkat edecekleri rakam kırk altı doksan altı, üstünde kırk yedi kırk iki var. Bu rakamları da aşar ise kırk sekiz altmış dörde kadar gider. kırk sekiz altmış dördü de geçerse yeni bir mecal bulur ve yukarı doğru çıkabilir. Eğer buraları aşamaz ise, geri çekilme devam ederse kritik nokta kırk üçlü rakamlar, kırk üçün altına kaldığı zaman hissede kalmamak gerekir. Şirketi yeni alayım diyenler nerede alabilirler? Şirketi yeni almak isteyenler otuz iki lira ile kırk üç lira arasında bir yerde alabilirler eğer fiyat düşer ise. Zorlu Enerji. Ben bu videoyu çektiğimde dört altmış üç fiyatı var. beş milyar ödenmiş sermayesi. elli dokuz milyar yedi yüz kırk dokuz milyon öz sermayesi. bir milyar beş yüz dokuz milyon esas faaliyet karı. bir milyar yedi yüz on beş milyon dönem karı. dokuz yüz doksan sekiz milyon net esas faaliyet karı var. Bu karlılıkla hisse başına karı sıfır otuz dört. Dinamikçiler iki seksen yedi vermişler. on beş milyar üç yüz doksan üç milyon dönen varlıkları var. yirmi yedi milyar otuz sekiz milyon kısa vadeli yükümlülükleri var. Burada durduk. Niye durduk? Çünkü burada hemen kısa vadeli yükümlülükler eksi dönen varlıklar dedik. E, büyük bir oranda net işletme sermayesinin açık verdiğini, ekside olduğunu görmüş olduk. Bu yatırımcıların asla kabul etmediği bir olay. Bunu hafızamıza aldık, ilerliyoruz. Toplam borcu elli beş milyar dört yüz altmış dokuz milyon. Zoren'in olması gereken gerçek fiyatı on bir lira doksan kuruş. Yanlış duymadınız. Zoren'in olması gereken gerçek fiyatı bu bilançoya göre on bir lira doksan kuruş. Borsada gerçek değerinin çok çok altında fiyatlanıyor. İşte bunun nedenlerinin en başında net işletme sermayesinin eksi oluşu geliyor. Devam ediyorum. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır otuz dokuz. F K'sı on üç kırk dokuz. Ama dinamikçiler bir elli dokuz demişler. Bu fiyatlarla hedef ne olur dediğimizde iki lira yetmiş bir kuruş hedef çıkıyor.
dört altmış üç cari fiyatı var. on bir doksan beş defter değeri fiyatı var. sıfır otuz dokuz piyasa değeri bölü defter değeri var. F K'sı on üç kırk dokuz. Yedekler toplamı elli dört yedi yüz kırk dokuz. Net işletme sermayesi eksi on bir milyar altı yüz kırk dört milyon. Bu hiç istenilmeyen, hiç hoş olmayan bir şey. Öz sermayesi elli dokuz milyar, piyasa değeri yirmi üç milyar. Yani siz bu şirketi paranız var gittiniz borsadan satın aldınız, yirmi üç milyar yüz elli milyon ödediniz. Şirket size elli dokuz milyar yedi yüz kırk dokuz milyon lira olarak bilanço doğru ise geri dönüş yapıyor. Yani o kadar yüzde yüzün üzerinde karınız olacak. Bu kadar değerli bir firmanın borsada kabul görmeyişinin nedeni net işletme sermayesinin çok kötü oluşu. Şirket bu parayı ödeyebilmek için ya varlıklarından satacak ya bu yüksek faiz ortamında yüksek faizle finans temin edecek. E bu da karlılığı oldukça etkileyecek. İşte bunları gören e, büyük yatırımcı buraya yanaşmamış zannımca. Cari verileriyle devam ediyorum. dört altmış üç cari fiyatı var. on bir doksan beş defter değeri fiyatı var. sıfır otuz dokuz piyasa değeri bölü defter değeri, on üç kırk dokuz F K'sı var. on bir milyar altı yüz kırk dört milyon lira net işletme sermayesi ekside. Buraları anlatmıyorum. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki benim fiyatım yedi seksen üç olmalı. Yani borsadaki fiyatım yükselmeli. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakan da diyor ki benim fiyatım yedi otuz yedi olmalı. Borsadaki fiyatım yükselmeli. Olması gereken gerçek rakamda diyor ki defter değeri fiyatı benim diyor zaten değerim on bir doksan beş, benim kıymetim bilinmedi. Ben çamura düştüm, altınım, siz teneke zannediyorsunuz. Benim altın olduğumu kabul edin de borsada fiyatımı yükseltin diyor. Hedef de diyor ki benim rakamım iki yetmiş olacak. Çünkü benim karlılığım düşük. Bir rasyo yaptık. Rasyo ne diyor? Benim de fiyatım diyor yedi kırk yedi olmalı. Borsadaki fiyatım düşük, yükselmem lazım diyor. Zoren'in grafiğine baktığımızda ilk gördüğümüz şey şu arkadaşlar. iki bin yirmi ikide fiyatları bugünkü fiyatların üstündeymiş. Hadi gel de şimdi Türkiye'de uzun yatırımcı ol. Benim uzun yatırım iyi değildir şeklinde ifade edebileceğim anlama gelen bir videom var. Lütfen o videomu seyredin. Uzun vadeli yatırımcı Türkiye'deki yatırımcılar için bir tuzaktır arkadaşlar. Türkiye'de asla on iki ya da on dört aydan uzun yatırımcı olamazsınız. Olursanız paranızı kaybedersiniz. Hangi şirket olursa olsun bir ya da iki şirketin istisna çıkması bu kuralı değiştirmez. Türkiye'de asla uzun vadeli yatırımcı olamazsınız. Geçmişteki tecrübe bunu gösteriyor. İleride ekonomik durum ne olur, borsa zihniyeti ne olur onu bilemem. Ama şimdiki genel geçer kural bu. Uzun vadeli yatırımcı olamazsınız borsada. Paranızı her bilanço döneminde tekrar tekrar kontrol edip yatırımlarınızı ona göre planlamanız gerekiyor.
Bu ülkede temettü yatırımı, bölünme falan bunlar iş değildir arkadaşlar. Kim kimi kandırıyor? yüz lira paranız var. Gidiyorsunuz bir bakkala, bir markete, bir şuraya buraya paramı bozar mısınız diyorsunuz. yüz liranızı uzatıyorsunuz. O size beş tane yirmilik veriyor. Siz seviniyorsunuz. Oley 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 beşe bölündüm. Ne oldu lan? Bir kağıdın vardı, beş kağıdın oldu. Değerin aynı. Temettü iş değildir arkadaşlar. Temettü veren bütün şirketler fiyatları geri düşer. Onunla da ilgili bir videom var. Lütfen onu da seyrediniz. E şimdi burada gördüğümüz gibi Zoren'de iki bin yirmi ikide alanlar zararda. Ve fiyat düşüyor. Hissesi elinde olanlar ne yapacak? Bir düşüş trendini kırmış, yukarı doğru tırmanma gayretine girmiş. Bu güzel bir gelişme. Hisse senedi elinde olanlar bırakacaklar. Hisse gittiği yere kadar gitsin. Özellikle yukarıda beş yirmi altıyı geçer ise sevinsinler. beş yirmi altıyı geçene kadar yukarı çıkabilir. Aşağıda ise dört otuz bir ikaz noktaları, dört on beş imdat noktaları olmak üzere hissede kalabilirler. Şirketin hissesini alayım diyen dört liranın altında alırlar ise şimdiye kadar alanlardan daha çok kar etme olasılığı yüksek olan kişiler olmuş olurlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.